Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huve semi'ul alim. Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak ve min şerri şeyatin ve en yahdurun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi ala kulli hal sivel kufri ve dalal. Her türlü hal ve duruma hamdolsun, küfür ve sapıklık müstesna. Ya Rabbi bizi saptırma, bizi küfre bulaştırma, bu konuda bize yardımcı ol. Ya Rabbi bizi dinine yardımcı kıl. Değerli izleyenler, bundan önceki görüşmemizde 25 ve 26. ayetler üzerinde Hadid suresinde durduk. Şimdi 27. ayetten itibaren devam edeceğiz. Allah nasip ederse 27, 28 ve 29 3 ayetimiz kaldı. Hadid suresini bitirmeyi ümit ediyoruz. Bu derste değilse de bir dahaki derste Rabbi Zülcelal bizlere yardım etsin inşallah. Anlayışımızı güçlendirsin. Şimdi biz bir varlığa sahibiz. Bu varlığımız hem görünmeyen ruh, nefs ve benzeri gibi, akıl, şuur, idrak ve benzeri gibi bize dünyada şeref kazandıran, yaşamamızı kolaylaştıran görünmeyenler ve aynı zamanda beden gibi ve dış dünya gibi görünenlerden müteşekkil. Bu varlığın ölçülü ve dengeli varlığını sürdürebilmesi için bir kitaba ihtiyaç var. Bir de ölçüye ihtiyaç var, kanunlara ihtiyaç var. Prensiplere ihtiyaç var. Rabbi Zülcelal 25. ayette hem kitabı hem prensipleri nebiler eliyle gönderdiğini beyan etti. Peygamberler de kendisi seçip gönderdi. 26. ayette de Allah Celle Celaluhu Nuh'u peygamber olarak gönderdiğini, İbrahim'i peygamber olarak gönderdiğini ifade etti. Bunun bir anlamı daha var. 27. ayete girmeden evvel onun üzerinde de durmak isterim. Bugün Batı'da tek tanrılı dinleri dinler tarihinde başlatan Tevrat ve İncil gibi temel kitaplara sırt dönmüş insanlar İbrahim Aleyhisselam'ı tek tanrılı dinlerin atası olarak görürler. Yani tevhid sanki İbrahim'le başlamış. İbrahim'de başlamış. Hatta iddialarına göre sonrasında İbrahim o gün böyle bir noktaya geldi. Ama bugün insanlık artık o tek tanrıya da muhtaç değil. Kendi varlığı, kendi gücü, kendi fikriyatı, kendi icatları, kendi ortaya koyuşları dünyayı yönetmeye ve insanı yönetmeye yeter artar. Yani ateizme, gitmeye niyetlendiler. Ama tabi yeryüzü asla onlara bu anlamda geçit vermeyecek. İnşallah cehd sahibi insanlar olursa, 25. ayette söylediğimiz cehd sahibi insanlar gücü, hem siyasal gücü hem ekonomik gücü hem ahlaki kuralların mükemmelliğini insanlara öğreten, tanıtan ve bunu kullanan insanlar oldukça onların bu hevesleri kursaklarında kalacak. Ama Batı tek tanrılı dinleri İbrahim'le başlatır. Dinler tarihlerinde böyle bir başlangıç vardır. Bütün filozoflara ateist tarzı yaklaşımlarla biraz böyle ifade ederler. Ama Allah Celle Celaluhu İbrahim'den evvel Nuh'u da zikrediyor. Ve erselnâ thumme kaffeyna alâ âthârihim bi rusulnâ dedikten sonra, özür dilerim, bir önceki ayette oraya bakalım. Bismillah. Ve lekad erselnâ Nuhan ve İbrahim'e. İbrahim'den önce Nuh'u gönderdiğini beyan ediyor. Demek ki tek tanrılı dinler İbrahim Aleyhisselam'la başlamadı. İbrahim'den önce Nuh da vardı. Tabi bizim itikadımız Nuh'tan önce kim vardı? Adem Aleyhisselam vardı. Kur'an-ı Kerim de bunu vurguluyor. Fetelakka Adem min Rabbi kelimat fetâbe aleyh. Bu tevbe ile birlikte yeryüzünde Adem Aleyhisselam'ın şeriatı tekrar ayağa kalktı. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri insanı yarattığını Er-Rahman halakal insan allemel Kur'an allemehul beyan Rahman suresinde beyan ediyor ki Kur'an'ı insana öğretti, beyanı insana öğretti. Halakal insan allemehul beyan diye. Dolayısıyla bu anlamda Allah Celle Celaluhu insanlara peygamberleri gönderdi. Eğer bir insan peygamberlerin izinden gitmez, kitaba tabi olmaz ise bu peygamberlerin soyundan gelmiş olması dahi onu hidayette bırakmaz. Onu dinden çıkarabilir. Nitekim bundan önceki konuşmamızda bu safhaya girmemiştik. Kureyşiler İsmail Aleyhisselam soyundandır ama peygamberimizin peygamberliğini tasdik etmediler ve fasık oldular. Burada kafir manasına fasık. Onun yanı sıra hakeza yine Resulullah Aleyhisselam döneminde Medine çevresindeki Yahudiler Peygamber Aleyhisselam'ın peygamberliğinin delillerini Tevrat'ta bulmuş olmalarına rağmen iman etmediler. Fasık oldular, yani dinden çıktılar, kafir oldular Peygamberimizi redleri sebebiyle. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselam'ın arkasında namaz kılan münafıklar Allah Resulüne teslim olmadılar, kitabın emirlerine teslim olmadılar, cihad etmediler, infak etmediler, fasık oldular, dinden çıktılar. Hakeza günümüzde efendim peygambersiz bir dini savunan, Tanrı'yı ben anlıyorum, benim için yeterli diyen insanlar hakeza dinden çıktılar. Deist olan dinden çıkmıştır, cenaze namazı kılınmaz. Teist olan dinden çıkmıştır, cenaze namazı kılınmaz.
Bu bir kötülük anlamına söylenmiyor. Bir nefret, bir itiş değil. Toplum dışına atmak değil. Bir tercihi var. Ben o yüzden Aziz Nesin'e örnek verdim bir ara burada. Bir tercihi var Aziz Nesin hafızlık çalışmış bir adam olmasına rağmen ben inanmıyorum dedi, beni gazete kağıdına sarın, bilinmeyen bir yere gömün. Bırakalım onların istedikleri gibi gömülsünler. Yani biz onların cenaze namazını kılmayız deyince bu bir hakaret de değil, dışlama da değil. Bu anlamda tercihleri neyse o tercih çerçevesinde hareket etmek lazım. Daha 1960'larda biliyorum ben bir ort prof vardı. Onun cenaze namazının kılınması meselesinde problem çıkmıştı. Şu anda bizim Türkiye'mizde profesör olmuş nice insan var. Ben kendi nefsime bir camide olsam onların cenaze namazını kılmak istemem. Efendim niye kılmıyorsun? Camiye gelmiş. Adamın camiyle bir işi yok. Niye kılayım ki? Yani cenaze namazı kılma memuru değilim. Nereye layıksa, nerede yaşamak istiyorsa, ne şekilde gömülmek istiyorsa onu alsınlar, oraya götürsünler. Bu ayrımcılık değil. Bugün Türkiye'de Hristiyanlar kiliseden cenazesi kalkınca Hristiyanlar ayrımcı mı oluyor? Yok, hayır. Bu ayrımcılık değil. Böyle bir ayrımcılık olmaz. Bu anlamda herkes inancı doğrultusunda da toprağa verilse belki biraz daha ayrıştırıcı olur. Yani mesele farkındalığı açısından. Bu arada fasık aynı zamanda günahkar anlamına da gelir. Peygamberin sünnet seniyesine karşı hafif tavır alan, davranış alan insanlar için de farklı değerlendirmeler var. Ben şimdi konuya burada girmek ayrıca istemiyorum. Yeri gelince üzerine duracağız. Thümme sonra Rabbimiz beyan ediyor. Kaffeyne, Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri kaffeyne kelimesini kitabında birden çok yerde kullanıyor. Bakalım 3 tane kaffeyna burada. Burada ve kaffeyna ala etherihim bi İsa, bundan sonraki ayet var. Sümme kaffeyna ala etherihim bi rusulina bir daha geliyor. Efendim ve lekad ateyna Musa'l kitab ve kaffeyna min ba'di bir rusul bir daha geçmiş. Kaffeyna kelimesi peşi sıra saldık diye tercüme edilmiş. Arkasından gönderdik diye tercüme edilmiş. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bu anlamda bize bir kapı açıyor. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bize onların arkasından gönderdik. Kimi? Ala âthârihim. Onların peşi sıra, onların arkasından saldık, gönderdik. Bir rusuline, peygamberlerimizi. Demek ki bir tane peygamber değil. Nuh'tan sonra İbrahim'e kadar peygamberler var. İbrahim'den sonra İsa Aleyhisselam'a kadar peygamberler var. Sayılarını Allah biliyor.
Büyük bir kısmı meçhul tarafımızdan, isimleri bilinmiyor. Çünkü kendilerine kitap da verilmemiş. Sadece tebliğci olarak önceki kitapları insanlara iletmişler. Rabbi Zülcelal Adem Aleyhisselam'dan Hz. Muhammed Aleyhisselam'a kadar zincirin içinde 124 bin, 224 bin, bir konuşmamda sehven 128, 228'i kullanmıştım. Geri alıyorum onu. Ama 124 bin olduğu da kesin değil, 224 bin olduğu da kesin değil. Çokluktan kinaye söyleniyor. Her kavme bir peygamber gönderdi Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri. Her kavme bir peygamber, her topluluğa bir peygamber. Sonra ve kaffeyna bi İsa. Onların peşinden de İsa Aleyhisselam'ı gönderdi. İbn Meryem, Meryem oğlu İsa. Şimdi burada iki hususu benim sizlerle paylaşmam lazım. Bir, Yahudiler Musa Aleyhisselam'dan sonraki peygamberleri tanımıyorlar. Aslında Yahya Aleyhisselam'a kadar tanıyorlar. Zekeriya Aleyhisselam'a kadar. Ama İsa Aleyhisselam'ı peygamber kabul etmiyorlar. Pek çok hakaretleri var. Malum o peygamber olarak Yahudilere gönderilmiş bir kimse idi. Dolayısıyla Yahudilerin İsa Aleyhisselam'ı reddetmeleri sebebiyle İsa Aleyhisselam burada ayrıca İbrahim neslinden gönderilmiş İshak soyundan son peygamberdir. Rabbimiz onu anıyor. İkincisi, burada Allah Celle Celaluhu İsa ibn Meryem diyor. İkincisi, Meryem oğlu İsa. Meryem biliyorsunuz İsa Aleyhisselam'ın annesidir. Özellikle bizim kitabımızda bu terkip çokça kullanılıyor. Çokça kullanılıyor Hazreti İsa Aleyhisselam'la ilgili. Çünkü İsa Aleyhisselam'ı Hristiyanlar Rabbin oğlu kabul ediyorlar. İbnur Rab kabul ediyorlar. Hangi yorumla kabul ederse etsinler Rabbin oğlu olmaz. Dolayısıyla baba, oğul, kutsal ruh üçlemesindeki oğul anlayışı Allah'a ortak koşma, kutsal ruh anlayışı Allah'a ortak koşmadır. İşte bu şirki reddetmek için kitabında Allah Meryem oğlu İsa diye ısrarla söylüyor. Meryem oğlu İsa. Hristiyanlar da biliyorlar İsa Aleyhisselam Meryem'in oğludur. Ama onlar Meryem validemizi bir marangozla evli olarak gösteriyorlar ve İsa Aleyhisselam'ın doğumunu o marangoza atfediyorlar. Dolayısıyla bu kesinlikle böyle değil, söz konusu bile değil. Hazreti Meryem'e erkek eli değmedi. Rabbi Zülcelal olağanüstü bir halle onu dünyaya getirdi. İnanmayanlar için de dedi ki Adem topraktan yaratıldı. Hem anne yok hem baba yok. Onu yaratan güç babasız olarak Meryem oğlu İsa'yı, İsa Aleyhisselam'ı niye yaratmıyor? Bu açmazdır iman noktasında. Adem'in varlığına iman ediyorsan Meryem oğlu İsa'ya haydi haydi babası olmadan dünyaya geldi diye iman etmek gerekir. Dolayısıyla Meryem oğlu İsa'yı da gönderdi. Onunla birlikte ve ateynahu, biz ona verdik. Bu biz kelimesi iktidar olma, güç ifade etme söylemiştik. Ondan sonra Rabbi Zülcelal varlıkları aracı kullanırsa bir işte bunu kullanabilir demiştik. Neyi verdik? El-İncil'e. İncil'i verdi. İncil Allah Celle Celal ve Tekaddes Hazretlerinin İsa Aleyhisselam'a vahiy yoluyla bildirdiği kanunların, şeriatın toplamına deniyor. İncil bir kitaptır. Bir kitaptır. Tevrat da malum Musa Aleyhisselam'a gönderilmiş vahiy yoluyla kanunların, şeriatın toplamına verilen kitap ismidir. Bir kitaptır. Tevrat da hakeza. İncil Tevrat'taki bazı hükümleri, ameli hükümleri neshetti. Kur'an'da İncil ve Tevrat'taki bazı ameli hükümleri neshetti ama asıl olan akide aynen kaldı, aynen ortada kaldı. Dolayısıyla İncil'i de İsa Aleyhisselam'a verdik. Şimdi bu durumda bir kanun çıkıyor. Bir Müslüman Hz. İsa Allah'ın peygamberidir demek zorunda. O yüzden bir eser hatırlıyorum ben. Bir İslam peygamberi Hazreti İsa, bir kardeşimiz böyle bir kitap yazmış, güzel bir eser. İsa Aleyhisselam hak peygamberdir. İncil de hak kitaptır. Ancak mevcut eldeki İncil Hristiyanların da onayıyla kesindir ki İsa Aleyhisselam'dan 100 küsur sene sonra rivayetler üzerine bina edilmiş Matta'nın İncil'i, Markos'un İncil'i, Luka'nın İncil'i, Yuhanna'nın İncil'i, Barnabas'ın İncil'i, İncil'ler böyle herkes bir İncil oluşturmuş. Rivayetler kendilerince içine katmalar ve değiştirmeler de olmuş. Ama orijinalde İsa Aleyhisselam'a vahyedilmiş bir kitap var idi. Aslı muhafaza olmadı, muhafaza edilemedi. Peki bugünkü İncil'lerde o İncil'den cümleler var mı? Evet. Allah Resulü Hazreti Ömer'e diyor ki Yahudilerin meclislerine devam etme. Çünkü bazen öyle olur ki bir cümleyi reddedersin, o cümle haktan Musa Aleyhisselam'a bildirilmiş bir cümle olabilir. O yüzden İncil'in tamamı batıldır demiyoruz. Ama İncil hakla batıl, ve la telbisul hakka bil batıl.
Ve tektum ayeti kerime var biliyorsunuz Bakara'da. Ve la telbisul hakka bil batıl. Hakkı batılla karıştırmayın diyor Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri. Dolayısıyla bizim hakla batılın karışmış İncil'e itirazımız var. Yoksa İsa Aleyhisselam'a indirilmiş olan İncil'le ilgili asla bir itirazımız yok. Onu kabul ediyoruz ve biz İncil'in müminiyiz. İncil'e de Tevrat'a da iman ediyoruz. Ancak Yahudiler İncil'e iman etmiyor. Yahudiler Kur'an'a iman etmiyor. Sadece bugün bir takım mezhepler var Hristiyanlar arasında ortaya çıkmış veya Yahudilerin oluşturduğu bazı mezhepler var. İncil'le Tevrat'ı bir kitap kabul ediyorlar. Kitab-ı Mukaddes diyorlar ikisine birlikte. Bu anlamda pek çok kendilerine göre mezhepleri var. Şimdi o dünya bizim şu andaki konumuz değil. Ve cealne, aynı zamanda biz ceal ettik. Yani koyduk, yani bir şeyi makamına oturttuk diyor Allah Celle Celaluhu. Kıldık diye tercüme etmişler. Fi kulubillezîne etteba'ûhu. Ona tabi olan kimselerin kalbine. Allah Celle Celaluhu kime tabi olan? Meryem oğlu İsa'ya tabi olan. Kime tabi olan? İncil'e tabi olan. İncil'e ve İsa'ya. İncil'e tabi olan veya İsa'ya tabi olan kimselerin kalbine diyor Allah Celle Celaluhu re'feten, bir şefkat ve rahmeten ve bir merhamet koyduk. O yüzden Allah Resulüne gelinceye kadar İsa Aleyhisselam'a indirilmiş hakikatli İncil'i kabul eden, Allah'ı bir kabul eden, İsa Aleyhisselam'ı peygamber kabul eden, mesela Esseniler vardı İsa Aleyhisselam döneminde, bir mezheptir Yahudilerden. Onlar da tevhid üzere yaşıyorlardı. Dolayısıyla böyle kabul edenlerin Allah Celle Celaluhu kalplerinde bir merhamet, kalplerinde bir yumuşaklık ve şefkat diyor koyduk biz. Bugün yeryüzünde eğer Allah Celle Celaluhu bir bilip İsa Aleyhisselam'ı peygamber bilen ve Allah'tan inen İncil'i kabul edenler varsa, ki vardır mutlaka böyle bazı mezhepler az da olsa müntesibi, o insanları merhametli görüyorsun, şefkatli görüyorsun. Kafirdirler eğer Peygamber Aleyhisselam'ı kabul etmiyorlarsa. Ama yine de bu merhameti, bu şefkati bulabilirsiniz. Fakat Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki biz başlangıçta iman ettikleri için, Kur'an-ı İncil'e tabi oldukları için, İsa'ya tabi oldukları için onlar mesela İsa Aleyhisselam'a havariler sahip çıktılar. Onun yolunda ölmeyi göze aldılar. Bu bir merhametin, bir şefkatin gereği idi. Ama sonra ne yaptılar? Ve rahbaniyeten bir ruhbanlık oluştu.
Bir ruhbanlık oluşturdular. İbteda'uha. O ruhbanlığı kendileri, bid'at diyoruz buna. Sonradan ortaya çıkardılar. Sonradan ortaya çıkardılar ki مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ. Biz o ruhbanlığı onlara yazmamıştık. Bunu yaparlarken maksatları kötü değildi. İlle ibtigâe rıdvanillah. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin rızasını istiyorlardı. Böyle de bir amaçları vardı. Böyle de bir amaçları vardı. Ama فَمَا رَعَوْهَا حَقَّ رِعَيَتِهَا. Bu amaçlarına uygun asla yürüyüp devam etmediler. Bu amaçlarını dahi gerçekleştirmediler. Şimdi burada tabii alternatif birçok şey var. Ben bu detaylara girmeksizin şöyle özün özü bir şey söyleyeyim. Değerli kardeşler, İsa Aleyhisselam'a 11 kişi iman etti. 12.si biliyorsunuz sattı İsa Aleyhisselam'ı. Bu 11 kişiye havari deniyor. Bu havariler dinlerini yaşamak için dağlara çekildiler. Hani bizim şu anda yanılmıyorsam Beybaba Vadisi mi olacak? Niğde taraflarında 114 kilise var bir vadinin içinde. Efendim Antakya'da gizli kiliseler var, kayalara oyulmuş falan. Bu insanlar din mesela efendim aynı şekilde hakeza şeyi de söyleyebiliriz. Ashab-ı Kehf dinlerini yaşayabilmek için dağlara çekildiler. Buna ruhbanlık diyoruz. Dağlara çekildiler. Ancak bu dağlara çekilişlerini şeriatın bütününü yaşamaktan uzaklaştıracak bir noktaya saptılar. Öyle oldu ki insanlar arasında içki, kumar, fuhuş, haksızlık, zulüm arttı. Onlar dediler ki biz namazımızı kılıyoruz, o bizi ilgilendirmez. Siz bize dokunmayın, biz de size dokunmayalım. Bizi kendi halimize bırakın, siz de kendi zulme rıza gösterdiler. Yeryüzü mesela kiliselere çekildiler. Bugün için ne deniyor? İşte Avrupa'da malum rahip ve rahibelerin dünyadan el etek çektikleri özel binalar var, özel mekanlar, özellikle insanlardan uzak. Buralara çekildiler. İnsanlık hastaymış, dertliymiş, koronayla mücadele ediyormuş, İnsanların arasında zalimler varmış, yeryüzünde kan döküyorlarmış, Suriye'de milyonlarca insan ve çocuk ölüyormuş, İşte Filistin şöyleymiş, Yahudiler böyle yap. Hiçbir şeyle ilgilenmiyorlar. Halbuki Allah Celle Celaluhu bunun öncesinde ne demişti, ne buyurmuştu? Malı verdik, Allah yolunda infak edin. Malı verdik, Allah yolunda infak edin. Gücü verdik, demiri verdik, Allah yolunda kullanın. Size Allah'ın delilleriyle peygamberler gönderdik. Bu peygamberleri insanlara tanıtın. Ama onlar bugün için de işte rahbaniyet dediğimiz şey aslında rahibe, rahip kelimesi de buradan geliyor. Korkmak anlamına geliyor.
Takva sebebiyle Hakk'a asi olmaktan korkana ruhban denmesi lazım normalde. Ama bu kardeşlerimiz dünya ile bütün ilişkilerini kapatıyorlar. Gözlerini kapatıyorlar. Üç maymunu oynuyorlar. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ben namazımı kılayım veya ben orucumu tutayım veya ben kendi içinde işte sizin paranızdan kullanmam, sizin piyasanızdan, ekonominizden efendim bir köşeye çekileyim, kimse bana dokunmasın, ben kimseye dokunmayayım. Böyle bir şey yok değerli kardeşlerim. Bu Sure-i Celile Cihat suresidir aynı zamanda. Aynı zamanda cihadın ayakta tutulması için infak suresidir. Karz-ı Hasen suresidir. Faizsiz bir ekonomiyi ayakta tutma suresidir. Dolayısıyla bu İseviler önce dinlerini korumak amacıyla insanlardan uzaklaştılar. Niyetleri ayet-i kerimede illebtigâe rıdvanillah. Allah'ın rızasını kazanmaktı. Ama femâ ra'avhâ hakka riayetihâ. Sonra gözlerinin önünde çocuklara zulmen çocuklar öldürüldü. Seslerini çıkarmadılar. Nitekim geçmişte birinci Haçlı, ikinci Haçlı, üçüncü Haçlı, dördüncü Haçlı, beşinci Haçlı, efendim İstanbul'dan ta Kudüs'e kadar Anadolu baştan başa yakıldı, yıkıldı. Ben biliyorum ki Kudüs duvarlarında insanların diz boyu kanlar, böyle oluk oluk kanlar akıtıldı. Kudüs'ün işgali sırasında Haçlılar tarafından. Bunu yani tarihçileri, kendi tarihçileri anlatıyor. Hiç bunu kilise olarak organize ettiler. Bir de bununla cennete gitmeyi umdular. Dolayısıyla rahbaniyeti seçtiler. Çıkış amacı iyiydi ama o rahbaniyeti Allah'ın rızasını kazanmak adına uygulamaya koymalarına rağmen o rahbaniyetin kurallarına riayet etmediler. Aslında rahbaniyet Allah'tan hakkıyla korkmaktır. Allah'ın emirlerini yerine getirmektir. Bunun için zalime de dur demektir. Malı infak etmektir. Kiliselerde eskiden rahipler içinse kullanılan tabirdir. Malı biriktirmek. Mesela bugün faiz ekonomisi Papa burnunu kaldıramaz bankacılık sisteminin göbeğinde. Kaldıramaz. Eğer bizde de kurumlarımız, Diyanet İşleri Başkanlığı aman ha ayağını denk alsın. Müslümanların paralarını faiz sisteminin içinde böyle kullanıyor ve bununla sefasına bakıyorsa şayet o başkanlık ruhbaniyeti yaşayacak demektir. Allah yolunda cihad etmeyen insan geceleri namaz kılsa da bu ruhbaniyetin Allah katında hiçbir değeri yoktur. Nitekim İmam Gazali'nin İhyasında her ne kadar bazı kimseler işte hadisleri zayıf at bir kenara falan deseler de orada bizim için çok ibretlik bir Allah Resulü'nden bir nakil vardır.
Allah Celle Celaluhu şu beldeyi helak edin diyor meleklerine. Melekler bakıyorlar ki beldede gece namazına kalkan binlerce insan, hatta 12 bin rakamı var orada. Binlerce insan diyor ki ya Rabbi, melekler bu insanlar gece namazına kalkıyor. Buna rağmen mi helak edeceğiz? Rabbimiz diyor evet, onlar benim dinimin şerefi için, şanı için, ayağa kaldırılması için, benim dinimin gereklerini ayakta tutmak için öfkeyle bir kere olsun kaşlarını kaldırıp sadece bir bakış bile fırlatmaktan uzakta duruyorlar. Men ra'a minkum münkeran felyugayyir biyedi. Kim bir münkeri görürse onu eliyle değiştirsin. Dolayısıyla ruhbanlığı iyi anlamak lazım. Ruhbanlık Allah'tan korkmak anlamınadır. Ruhbanlık insanın ibadet ehli olması, gece namaz kılması, gündüz oruç tutması anlamına değil. Allah Resulü'nün hayatında da malum sahabeden bu rivayetler vardır. Bir sahabi hanımın şikayeti vardır. Hazreti Ayşe validemize, o da Resulullah Aleyhisselam'a iletmiştir. Dolayısıyla مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ, onlara biz bu ruhbanlığı yazmadık. Onlar icat ettiler. Ama bunu icat ederken iyi niyetliydiler. İllebtiga rıdvanillah. Fakat فَمَرْعَوْهَا حَقَّ رِعَيَتِهَا. Bunun kurallarına bile uymadılar. Gereğini bile yapmadılar. Sonrasında Rabbi Zülcelal buyuruyor. Ve âteynellezîne âmenû. Biz o topluluklar içinde İsa Aleyhisselam'ı Meryem'in oğlu olarak kabul edip İncil'e tabi olan, iman eden kimseleri minhum onlardan ecrahum mükafatlarını biz onlara verdik. Demek ki onlar cennete gidecekler. Hani bir ara Süleyman Ateş kulakları çınlasın, işte Sabiler cennete gidecek, Hristiyanlar gidecek, Yahudiler gidecek. İşte bu Hristiyanlar gidecek cennete. Ama Hz. Muhammed Aleyhisselam geldikten sonra o Hristiyanlar da ona tabi olacaklar. Olmazsa cennete gidemezler. Kusura bakmasınlar. Hüküm bu, kanun bu, bizim kanunumuz değil. Ve kethirun minhum, fakat onlardan pek çoğu fâsikûn. Fasıktırlar, kafir olmuşlardır. Peygambere itaat etmemişler, tabi olmamışlardır. İki ayet-i kerime kaldı. 28-29 inşallah. Bundan sonra bir oturum veya iki oturumla meselemizi kapatacağız. Allah sizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.